Sevgili seyirciler, Yorumcu T V'ye hoş geldiniz. Fenerbahçe kendi sahasında Beşiktaş'ı iki bir mağlup etti. Dakika otuzda Batshuayi'nin golüyle bir sıfır öne geçti. altmış dokuzuncu dakikada İrfan Can Kahveci'nin golüyle iki sıfır öne geçti. Beşiktaş'ta da seksen ikinci dakikada Cenk Tosun nefis bir gol attı ve e, farkı bire indirdi. Böylece derbide e, kazanan taraf Fenerbahçe oldu. İlk on birine baktığımızda kalede Livakovic, Osayi Samuel, Becao, Djiku, Ferdi Kadıoğlu, İsmail Yüksek, Fred, İrfan Can, Szymański, Tadic ve ileride Batshuayi ile başladı. Tabii e, herkesi şaşırtan hamle Dzeko'nun yedekler arasında e, kalması oldu. Çünkü sezon başından beri hep ilk on birde başlayan bir Edin Dzeko vardı. Bu maçta İsmail Kartal Batshuayi'ye görev verdi. Herkes de bir e, şaşırdı. Niye Dzeko oynamıyor diye. E tabii İsmail Kartal şunu yapabilirdi. Elbette ki artık bu saatten sonra kimin oynadığı önemli değil. Önemli olan oynayan oyunculardan en iyi performansı almak. E, kalan bu son dört haftada. E, burada tabii şunu yapabilirdi İsmail Hoca. Geçen haftaki Sivas maçında e, Dzeko'yu yedek bırakıp Batshuayi ile ilk on birde başlayabilirdi. Bu maçta da tam tersini yapabilirdi ama e, tercihini bu yan, yandan e, kullandı İsmail Hoca. Tabii Fenerbahçe'de on sekizinci dakikada sakatlıklarından ötürü İsmail Yüksek çıktı. Krunic oyuna girdi ve Becao yerine de e, Çağlar girdi. İsmail Hoca böyle değişiklikler yaptı. Bir tanesi e, sakatlıktan ötürü geldi. Beşiktaş yirmi beşinci dakikada El Musrati kırmızı kart gördü. on kişi kaldı. E, maç derbi havasında geçmedi. Maçın ilk on beş dakikasında oyun çok durdu ve sakatlıklar oldu. Bu yüzden iki takım ve bizler maça ısınamadık. Sonrasında Beşiktaş on kişi kalması aslında birçok şeyi değiştirdi. Çok fazla gücü olmayan bir takım, sahada hiç yok, ayağında top tutamayan ve gelen topları ileriye atan bir takım oldu. Yani Beşiktaş on bir kişi oynuyorken de e, hiçbir şey yapamadı. on kişi kalmışken de hiçbir şey yapamadı. E, bu anlamda Beşiktaş takımının hiçbir reaksiyon gösteremedi. Özellikle El Musrati çok gereksiz bir kırmızı kart gördü. Yapılmaması gereken yerde, orta saha gibi bir yerde e, kırmızı kart gördü. Gerçekten e, El Musrati yani e, bu sene Ocak ayında takıma katıldı ama şu ana kadar hiçbir iyi bir performans gösteremedi. E, Beşiktaş takımının diğer geri kalan oyuncuları derbiye çıkıyorsunuz, on kişi kalmışsınız ya da on bir kişi maça başlamışsınız ama hiçbir atağınız, hiçbir pozisyonunuz olmaması e, Beşiktaş taraftarını bir hayli e, gördük. Yani Beşiktaş'ın çok on kişi kaldığı maç var ama bu kadar e, kötü oynamadı. Sadece biraz Semih Kılıçsoy bir şeyler yapmaya çalıştı. Osayi Samuel tarafını biraz o zorladı. Biraz Necip'le Gedson Fernandes bir şeyler yaptı ama onun dışında e, geri kalan oyuncular hiçbir şey yapamadı e, Beşiktaş'ta. Tabii Semih Kılıçsoy'un, Necip'in ve Gedson Fernandes'in çabaları e, bir tarafa kadar. Diğer oyuncular buna eşlik etmezse e, ortaya iyi bir sonuç e, çıkmaz. E, Semih de tabii her ne kadar iyi bir performans gösteremese de, hani yüzde yüzlük bir performans gösteremese de en azından elinden gelen çabayı gösterdi. O da zaten özellikle bu sezon adından bayağı söz ettiriyor. Fenerbahçe bir sıfır öne geçmesine rağmen, oyunu ağırlığını koymasına rağmen, pozisyon ara sıra üretmesine rağmen son pasları yapamayan ve oyunun ağırlığını e, koyduğu yerlerde de, oyunu yönlendirmeye çalıştığı yerlerde de e, ikinci golü bulamaması e, bence tartışılması gereken yerde. Çünkü sen Kadıköy'de oynuyorsun. Senin daha fazla pozisyon üretmen, daha fazla sahada basılmadık yer bırakman lazımken rahat oynayan bir takım gördük. Bu kabul edilebilir bir, bir şey değil. Çünkü otuzuncu dakikada gol atıyorsun. Son on beş dakikada ürettiğin pozisyon ya da Mert'i zorlayan bir pozisyon yok. Evet, sahaya iyi yayılan bir Fenerbahçe görüyoruz ama e, burada rakibin sahada yokken, reaksiyon gösteremiyorken, e, böyle bir takım varken bu takıma karşı son o, o ilk yarıda ikinci golü atamaman e, enteresan gerçekten. Çünkü sezon ilk yarısındaki Fenerbahçe'yi hatırlıyoruz. Sahada basılmadık yer bırakmadı Beşiktaş deplasmanında ve gitti. İkinci golü de buldu, üçüncü golü de buldu. Hatta maç yedi sekiz sıfır bitecekti o maç. Ama şimdi bunları üretemeyen bir Fenerbahçe oldu. Rakip ceza alanında daha fazla pozisyon girmesi lazımdı. Daha fazla rakip ceza alanında topla buluşması gerekiyordu. Sen ilk yarıda at ikinci golü, iyice rahatla. Çünkü Beşiktaş takımı e, at, atmayacağım gol demeyecek. Onlar da elbette atacağım diyeceklerdi ve seksen ikinci dakikada e, gol buldular. Bir de üstüne kırk yedinci dakikada da maçın başında e, gol kaçırdılar. Livakovic'in kurtardığı pozisyon oldu. Kornerden duran toptan. E, burada Fenerbahçe'nin yapması gereken ilk yarıda ikinci golü atıp e, takımı iyice rahatlatmak olacakken ve Beşiktaş sana bu fırsatları veriyorken ve üstüne on kişi kalmışken Beşiktaş'ın ileriye gidecek gücü yok. E, hiçbir şey yapacak gücü yok. Yani sahada varlığı e, olmayan bir Beşiktaş takımı varken Fenerbahçe'nin ilk yarıda ikinci golü atmaması e, bu enteresan e, oldu. İkinci yarıda da işte dediğim gibi Beşiktaş'ın kırk yedinci dakikada e, kaçırmış olduğu pozisyon var. E, sonrasında seksen ikinci dakikada İrfan Can, şey Cenk Tosun gol attı ve farkı bire indirdi. E şimdi mesela altmış dokuzuncu dakikada İrfan Can Kahveci golü atmasaydı ne olacaktı? Maç bir sıfır olacaktı ve seksen ikinci dakikada Cenk Tosun'un gol attığını düşünelim ve maç bir bire geldi. Bu sefer Fenerbahçe ikinci golü atmaya çalışacaktı. E, ve belki de maç böyle bir bir şekilde bitecekti. Bu da e, büyük bir tartışmaya sebep olacaktı ve Fenerbahçe e, liderin altı puan gerisinde olacaktı. iki puan bırakacaktı. E şimdi bunlara ne gerek var? Sen at ikinci golü e, Fenerbahçe olarak e, ilk yarıda. İkinci yarıda da bul üçüncü golü. Rahatla. Hadi ilk yarı gol atamadın. İkinci yarı altmış dokuzuncu dakikada e, gol attın. Ve Fenerbahçe ikinci yarı biraz daha iyi oynayan, rakip de zaten sana fırsatlar veriyor. Hatta bir elli ile böyle altmış arası bir on dakika kadar Fenerbahçe iyice baskıyı arttırdı. Hatta orada bayağı hızlı da top çevirmeye başladı. Orada ikinci golü bulmuşsun altmış dokuzuncu dakikada o sayeyle. E, üçüncü golü de at, iyice rahatla. E, o fırsat da geliyor sana ama Fenerbahçe bugün e, bu fırsatı değerlendiremedi. E, bugün bir bir bitseydi bu maç e, biz farklı bir yayın yapıyor olacaktık. E, tabii e, Beşiktaş takımında hani dakika yetmiş beşte Semih'in çıkıp oyuna işte Cenk Tosun'un oyuna girmesi aslında ben şaşırdım. Ben Semih Kılıçsoy'u tutup Muleka'yı çıkarabilirdim. Çünkü Muleka pek fazla gözükmedi. Hiçbir şey yapamadı. Muleka'yı çıkarıp oyuna Cenk'i alırsın. Semih Kılıçsoy hatta çift forvete dön. Risk al e, burada. Çünkü Beşiktaş'ın kaybedeceği artık bir şey e, yoktu. E, sezon başından beri zaten kötü oynuyorsun ve ligin beşinci sırasındasın. Hiç olmazsa kaybedeceksen çift forvete dönerek e, kaybedebilirdin. E, orada da e, dediğim gibi Muleka'yı çıkar, Cenk'e oyunu al. E, çift forvete dönüş yap. Semih'i de ileriye gönder. Çünkü zorlayan, bir şeyler yapmaya çalışan bir e, Semih Kılıçsoy varken oyundan Semih'i çıkarmak e, tartışılması gereken e, konu e, bu Beşiktaş adına. Tabii Beşiktaş'ta gidecek çok oyuncu olması e, lazım. Çünkü bu oyuncularla Beşiktaş önümüzdeki senede hiçbir şey e, yapamaz. En az on on bire yakın Beşiktaş'ın e, transfer yapması gerekiyor. Fenerbahçe tabii önemli bir üç puan aldı. Özellikle Sivas beraberliğinden sonra puan farkı e, dörde çıkmıştı. Dün de Galatasaray Adana Demirspor'u yendi. E, bu yüzden Fenerbahçe adına en azından ben artık önümdeki maçları e, kazanayım ve rakibimin e, kaybetmesini bekleyeyim havasına girdi. Tabii şampiyonluk alanında Fenerbahçe'nin şu anda çok zor e, şampiyon olması. Çünkü o elindeki fırsatları kaçırdı. Özellikle Sivas maçında berabere kalmasıyla beraber o fırsatı kaçırdı. Ama e, Fenerbahçe buradan e, üç puanla dönmesini, üç puan almasını bildi. E tabii hani bu oyunun kalanında evet artık oyuna bakmamak gerekiyor ama ya böyle bir rakiple oynuyorken, rakip gözükmüyorken, sahada yokken ve Kadıköy'de oynuyorken e, üçüncü golleri bulmamak elde değil. Özellikle dün rakibin Adana deplasmanında üç tane gol atıyor. Yani çıkıyor dakika elli üçte Ziyech atıyor. altmış dörtte Kerem Demirbay atıyor. doksan artı birde Icardi atıp maçı üç sıfır bitiriyor. Ama sen ise e, maçı iki bir bitiriyorsun. Yine son on dakika kala, uzatmalarla beraber on beş dakika kala herkesin, Fenerbahçeli taraftarların e, ağzı kulaklarında, acaba yine maç iki iki bitebilir mi? Acaba gol yer miyiz? Yine çıkıp biri Beşiktaş'tan bir oyuncu gol atar mı diye tereddütle bakıyor. E, yine herkesin e, ağzını yüreğine getiriyorsun. E, dolayısıyla e, yine oradaki gelen elli bin seyirci e, maçı son on beş dakikasını bu şekilde seyretti. Onlara niye bu eziyeti çektiriyorsun? Sen at üçüncü golünü rahatla. E, en azından o fırsatı verme. E, bunu söyleyebiliriz. Tabii İsmail Yüksek şanssız bir sakatlık geçirdi. Tam da maça iyi başlamıştı. İyi gidiyordu aslında Fenerbahçe. İsmail Yüksek oyundan çıktıktan sonra Fenerbahçe'nin de biraz oyunu değişti. Çünkü Krunic İsmail'in yerine getirdikleri görevi yapamıyor ve Krunic'in yine bu, e, bugün e, iyi bir performans gösteremedi. E, e, sezon başından beri, ya Ocak ayından beri Krunic iyi bir performans gösteremiyor. E, bugün de yapmış olduğu hatalar var. Top kayıpları yaptı. Özellikle dakika yetmiş beşinci dakikada e, topu Beşiktaş'a kaptırdı. Kendi yarı alanında, Fenerbahçe'nin yarı alanında. E, Krunic'in yani çok ıslıklanır, çok yuhlanır. İyi ki Fenerbahçe bu oyuncuyu hani bonservisiyle almamış. En azından kiralık bir şekilde altı aylığına takıma getirmiş. E, bunu söyleyebiliriz. Yoksa Krunic yani önümüzdeki senede takımda kalsa e, demek ki Fenerbahçeli taraftarlar bayağı bir e, çıldıracaktı ya da göndermeye çalışacaklardı. Ama Krunic e, bu önümüzdeki kalan dört haftada da e, oynamaz. Fenerbahçe'de forma şansı e, bulamaz. Bugünkü performansıyla da e, bunu görmüş olduk. El Musrati çok gereksiz bir kırmızı kart gördü. Yapılmaması gereken yerde gitti, orta sahaya yakın bir yerde e, Fred'in ayağına bastı. E, net bir şekilde kırmızı kart. Yani tam bilek, e, ayak bileğinin olduğu yere basıyorsun. Ne gerek var orada o pozisyona? E, yapılmaması gereken bir şeydi. Boş ver, yapma o pozisyonu. E, takımı da e, yalnız bıraktın böylece. E, Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci çok harika bir performans gösterdi. E, bir şeyler denedi. Çalım atıyor. Rakip ceza alanının içine giriyor. Topları kenarda dağıtıyor. Frikik kullanıyor. Bugün bayağı İrfan e, rol model üstlendi. Liderlik görevini üstlendi. E, şunu söyleyelim. Tabii Fenerbahçe'de e, Osayi aynı şekilde. Bugün şimdi Fenerbahçe'de e, bir de hani bekler de aslında e, yeteri kadar iyi bir performans gösteremedi. Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu. E tabii şimdi çünkü karşında şuna bakıyorsun. Bir tarafta Masuaku var, bir tarafta Necip Uysal var. Özellikle bu iki tane bek mi daha iyi yoksa Fenerbahçe'nin iki tane beki mi daha iyi dediğin zaman Fenerbahçe'nin beki e, bekleri bir adım daha öne çıkıyor ama Osayi'den Ferdi Kadıoğlu daha fazla o tarafı yıpratabilseydi daha iyi e, pozisyonlar üretebilirdi Fenerbahçe. Daha fazla pozisyon üretebilirdi. Bugün Fenerbahçe hani şunu görmüş büyük ihtimal dakika on beşte otuzuncu dakikada özellikle Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra yani biz bu takımı yeneriz. Nasıl olsa Beşiktaş'ın gücü yok. Bir de on kişi kaldılar. Yorulurlar, şu olur bu olur diyerekten e, Fenerbahçe adına e, rahat bir maç oldu. E, şimdi önümüzdeki hafta Fenerbahçe Konya deplasmanına gidiyor. Ardından içeride Kayseri, sonra Galatasaray ve sonrasında da İstanbulspor'la oynayacak içeride. Tabii bu anlamda Fenerbahçe'nin şampiyonluğu zor. Elbette Galatasaray'ın da maçları zor. Her ne kadar Adana Demirspor deplasmanından üç puanla ayrılsa da herkes de orayı zorlu bir maç olarak görüyordu. Evet, Adana Demirspor deplasmanları biraz daha zor geçer ve önemli oyuncuları var diye Galatasaray oradan üç puanla döndü. Ama e, ondan sonra bu hafta içeride Sivas'la oynayacak. Sonrasında e, Galatasaray da e, dışarıda Karagümrük takımıyla oynayacak. Karagümrük'te düşmeye oynayan bir takım şu anda küme kal, kümede kalma mücadelesi veriyor. E, ardından Fenerbahçe sonrasında son hafta Konya deplasmanına gidiyor Galatasaray. Şimdi Konya'ya da baktığımız zaman şu anda kurtulmuş bir Konya yok. Onlar da şu anda küme düşmeme mücadelesi veriyorlar. E, bir taraftan Karagümrük küme düşmeme mücadelesi veriyor. Galatasaray da bu kalan dört haftada e, puanlar kaybedebilir ama e, onların da maçları zor. Özellikle Karagümrük ve son hafta e, Konyaspor maçları. Ama Fenerbahçe'nin maçına baktığımızda Konya Galatasaray maçları var, burada zorlanacaklar. E, deplasmanda şimdi önümüzdeki hafta Konya'ya gidiyorsun. Daha fazla zorlanacaksın. Küme düşmeme, senden puan almaya çalışacak. E sonrasında hadi içeride Kayseri'yi üç puan yazdık. E son hafta İstanbul'u üç puan yazdık. Peki Galatasaray deplasmanından Fenerbahçe o üç puanı alıp gelecek mi? E bir de sen şu anda Galatasaray'ın cebinde bir sürü puan var. Galatasaray hani bir maçta mesela Karagümrük maçında berabere kalabilir. Yani bir puan orada iki puan bırakabilir. İçeride nasıl olsa Fener'den e, galibiyetle alırım e, düşüncesi hakim olabilir. Bu yönden Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı zor. Yoksa onun dışında Galatasaray'da mutlaka burada e, puanlar e, bırakabilir. E, bunu söyleyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.